Hoş bulduk Ömerciğim. Hadi hazır ver de konuşma. Bugün ben, ben sen çağırdığına göre Cuma. Cuma işte. Yarın karne günü. Bakalım kimlerinki iyi. Ömer'inki bok gibiymiş sözde. <laughs> Şaka yapıyorum. Ömer ne getirecek? He. <laughs> Demek ki takdir getiriyormuş arkadaşlar. O kadar yani çocuk şey. Değil mi Ömer? Hadi. Lan hazır versene. Lan hazır versene. Oğlum hazır versene. O zaman niye başlatmıyorsun gerizekalı? Ne bağırıyorsun? Ne zırlıyorsun? Tamam, ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Tamam, ben de öyle düşündüm. Hadi hazır ver. Arkadaşlar bak hasta. Ney? Ney? Burak mı? Burak. Ben su ejderini aldım. Git lan başkasını al. Şerefsiz. Hatta ben... Ne ne gerizekalı ne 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 istiyorsun? Ben niye bakıyorum gerizekalı? Yağmur yağıyor. Neler akıyor. Pencereden. Ömer bak. Sus lan. Hop.
Konuşma lan, oyun oyna. Daha kaç like geldiğini bile söylemiyor. İzleyiciler nasıl izliyor? Ben niye söylüyorum? Anayın nikahı nasıl gelsin o kadar? <laughs> Atlasa, atlasa. Uy. Arkadaşlar, bak şimdi beş dakikada bunu temizleyip geliyoruz, tamam mı? Ömer, aşağı düşüreceksin şimdi bizi. Uf. Uzağa ben yedim. Gerizekalı, normal haritadan aşağı. Oo şey arkadaşlar, iki kişi var sanırım. Yanına iki eklemeyi unutmadım. Ömer koş gel ya. Ömer koş. Bu ne lan? Uy. Uy. U M P'yi ne yapayım hocam ben? Niye? Ne, kim kim kim? Nerede lan? Oh, oh. Aldım. Lan M dört var. Hayır ya. Çok sıkıştım. İçeriye gelebiliyor musun? İçeriye gel içeriye. Heh. Bende kit var. İki kişiler ha. Lan bende de yok. Bir tane var bende de. Dur, adamlar alıp geleyim ben. Aldım da. Adam rushlıyor, adam rushlıyor. Adam geldi. Adam geldi dedim sana.
Ah! Hı. Gene kit yok. Hay anan. Hayır dur. Hah. Sende var mı kit? Oh oğlum lan gerizekalı neredesin sen? Son anda aldım mal. <laughs> Son anda geldim ha bak. Hayır hayır, sen aşağıdaydın. Sen aşağıdaydın, şuradan pencereden atladım, adam son anda gördüm. Kayma vardı, geri niye kalktı onu anlamadım. Daha doğrusu kalktı mı? Hiç kayamıyorum. <laughs> Son anda vurdum. Tebrik ederim arkadaşlar. Oğlum, şu ortada ne var ben onu hala anlamadım. Oh, gel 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 yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Sen beni koru, sen beni koru, sen beni koru, sen beni koru. Aldım. Ne aldım? Ben devam ediyorum. Tamam. A V M benim olsun, A M R senin olsun. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Ah, ah! Tavalasana onu, şunu, şunu tavalasana. Dur hatta ben tavalayayım. Tavala tavala hepsini tavala. Gel lan buraya. Amına koyayım. Ne oldu? Sen kim köpek? Ey Allah. Dur şu. Sis attı birisi buraya. Sen mi attın? Son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı. Hadi lan temizleyeceğiz burayı. Açtım. Ne oldu? Uy. Uy baba kurban. Uy. Ama M G verdi. M G verdi. Tamam M G okey. Hiç A V M, A M R falan vermedi mi? Aa, biz bu kadar boşuna mı uğraştık?
Tamam, hadi gidelim artık. Birden fazla alamazsın ki. Alan geldi lan. Bekle lan. O altı. Ya boş ver ya, yeter, temizlemekle meşgul olacağım, ben gidiyorum. Lan alana doğru gidiyormuşum. Heh. Nereye nereye? İşaret işaret. Lan başta aç. O bir şey nerede hani? Hayır. Oy oh, Ömer, beni takip et. Bak burada var ya. Ömer, buraya gel çabuk çabuk, bak buraya. Nerede lan? Nerede oğlum? Çal sen onu, çabuk çal çal çal. Lan durmadan çalsana. Oh, ara, araba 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 araba. Az önce araba gördüm ben. Ne, alan geliyor zaten. Alana verseydi şu çalı. Adam olabilir ha.
Ömer'in en sevdiği araç arkadaşlar bu. İleride beş yüz kişi var şu an. Mısır açlıyor şu an. Ben de birini aldım. Uy! Lootlar uh! Adam işte bunlar almışlar. Airdrop'u diye bak, benim öldürdüğüm airdrop'u almış. Kim? Sık sık sık. Oo, dört ve iki gelir mi? dört ve iki gelir mi? Oh, aldım. Koş koş koş. Oh wow wow abi, burada da sıkıyorlar. Arkadan birisi daha sıkıyor. Ölüyorum. Şarjım da yok, bitecek şimdi. Aha. Bak şurada olay var. Ne yapalım Ömer? Bot mu isteyecek? Aha, gördüm. Şurada. Ah. Şuna koydum. Birisi geriden sıkıyor ha. Haberin olsun.
Şu kayada bir tane adam var. Ömer, sana işaret ettiğim yerde kayada adam var. Ömer, ben bu videoyu burada bitireceğim ha. Şarjım yok. Oh! Üç kişiler. Helal lan Ömer. Arkadaşlar, video bir direkt kapanabilir. Ömer, beni beklesene şurada kanka. Tamam, hemen geliyorum. Oh, yetiştim. Oğlum, bu videoda ne oldu lan? yedi ve iki oldu. O nereden sıkıyor? Aha. Oğlum, ben görmüştüm onu ya. Oo, bitti. Kazandık. Hı. Bakacağım. Arkadaşlar, tahminleri alalım. Dur, tahminleri alalım. Ben yirmi üç diyorum. Oha! Yuh! Oğlum, oyunda zaten elli kişi var değil mi? Yani otuz yedi kişiyi öldürdük. Yorumlarda bir tebrik edin ya Ömer'i. Ömer.
Hadi tebrik ettin hadi hadi. Hadi hadi tebrik ettin hadi. Evet arkadaşlar, bu sefer kazandık. Furyumuz galiba bir önceki yorumda yazmıştı. Umarım bir gün alır mısınız? Öyle bir şey dedi, alırsınız dedi. Biz de aldık sonunda, değil mi? Kendinize iyi bakın. Ya, bu arada ya bu arada yarın karne gününe özel video gelecek. Yani bildirimlerinizi açmayı unutmayın, değil mi? Hadi ne videosu gelecek, sürpriz olsun. Bir de buz diyor çıkıyormuş. Abo video var ya. Bu ne oğlum? Tamam, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir like atmayı, abone. Bu arada Ömer, şöyle bir şey söyleyeceğim ben. elli dokuzda elli dokuz abonede kaldık. Neyse. Bu arada Hacı Şakir Baba otuz birden soruyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu izliyorlar. Tek iki kişi izliyor zaten. Neyse, kendinize iyi bakın. Abone olun, bildirimleri falan açın. Yarın video gelecek. Ve yorumları yazın. Teşekkürümü takdirimi düz mü? Galiba Ömer takdir alıyor. Benimkisi teşekkür. Şey Ömer, bize bir anını anlatsana şu Fert salonundaki anını. Son, peki son soru neydi? Bir açıklasana son soru. He tamam. Hı hı. Tamam.
Şey, sevgilinin markasını söylemiyoruz. Bu kopya sayılmaz bence. Bu kopya sayılmaz bence. Yani biz mi yazdık şimdi? Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ömer, sen de bir görüşürüz hadi. Görüşürüz. Yarın görüşürüz arkadaşlar.